Müslümanları boykot ettiler. Tabi boykot ettikleri zaman onlar kendi hesaplarına göre hiçbir şey vermiyorlar, hiçbir şey yedirmiyorlar ama esasında Hazreti Allah erzaklarını, rızıklarını gönderir. Peygamber Efendimiz orada bir taş var. Şimdi o gitti artık. Oraya vurduğu zaman oradan su çıkar. Su ihtiyaçlarını onlar oradan giderirdi. Tabii ki Ebu Talip geliyor. Ebu Talip buyuruyorlar ki Ebu Talip ya Muhammed, ya Muhammed buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Artık buyuruyor benim seni muhafaza etmeye gücüm kalmadı. Bu müşrikler, kafirler beni çok sıkıştırıyor. Amcacığım dedi, sen canını sıkma. Cenab-ı Allah o aldıkları kararları un etti, öğüttü. Cenab-ı Allah bu gece bir böcek yarattı. Kabe-i Muazzama'ya asılı olan onların o kağıtlarını un etti, öğüttü buyurdu. Ebu Talip oğlum diyor, eğer bu dediğin gerçekse o zaman seni muhafaza etmeye devam edeceğim, himayemde kalmana devam edeceğim dedi. Geldiler. Abdullah bin Muti ve birkaç tane o zaman müşrik olanların yanına geldiler. Dediler ki Hazreti Muhammed böyle dedi. Onlar tabii böyle bir şeyin olmayacağına inandıkları için el çırptılar, sevindiler. Böyle bir şey olamaz diye koştular, Kabe-i Muazzama'nın kapısını açtılar. Baktılar ki o kağıt un olmuş, ölmüş. Sadece Allah lafzı kalmış. Neden Allah vardı onların şeyinde, kağıtlarında? Onlar bir şeye başladıkları zaman Bismikallah diye başlarlardı. Biz ne diyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Onlar Bismikallah diye başlarlardı. Tabi Peygamber Efendimiz öyle buyurdu. Onu yazan, o yazıyı yazan katibin de eli kurudu. Koşuyorlar katibin evine, bakıyorlar ki gerçekten eli böyle kalmış. Onun da böyle eli kurumuş. Bunu gören insanlar dediler ki ya bu adamdan bir zarar gelir mi? Kimsenin görmediği bir yerde, kimsenin görmediği bir kağıdı o görüyorsa bu hak peygamberdir dediler. Birçoğu Müslüman oldu, birçoğu da kafir olarak kaldı ve boykot o gün bitmiştir. O gün boykot